Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün gezilecek yerler arasında insanlık tarihinin en eski ve en gizemli duraklarından birine Göbeklitepe'ye doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Şanlıurfa yakınlarındaki bu alan MÖ 9600'lere yani günümüzden yaklaşık 11.600 yıl öncesine tarihlenen bilinen en eski anıtsal tapınak yapılarını barındırıyor. Ve haklı olarak sıkça tarihin sıfır noktası olarak anılıyor.
Gerçekten de öyle. Yani burası tarımın ve yerleşik hayatın tam olarak yaygınlaşmadığı, insanların hala avcı toplayıcı olarak yaşadığı bir dönemde çanak çömleksiz Neolitik çağda inşa edilmiş. İşte bu nokta Göbeklitepe'yi bu kadar devrimci yapan şey.
Evet, yani bildiğimiz her şeyi biraz sarsıyor sanki, değil mi?
Kesinlikle. Düşünün, henüz çömlek yapımı bile yaygınlaşmamışken bu topluluklar tonlarca ağırlıktaki devasa taşları yontuyor, taşıyor ve inanılmaz bir organizasyonla dairesel yapılar halinde dikiyorlar. Bu, o döneme dair tüm bildiklerimizi, tüm teorilerimizi alt üst eden bir durum açıkçası.
Şöyle bir gözünüzde canlandırın. Ortada iki tane daha büyük olmak üzere T şeklinde 7 metreye kadar ulaşabilen devasa kireç taşı sütunlar var ve bunlar dairesel planlarla yerleştirilmiş.
Hı hı.
Ve bu sütunlar boş değil, üzerleri tilkiler, yılanlar, yaban domuzları, turnalar, akbabalar gibi hayvan kabartmalarıyla dolu soyut semboller de var. Ve en ilginci stilize insan figürleri. Burası bir ev değil yani. Belli ki bir toplanma, bir ayin merkezi.
Kesinlikle bir kült merkezi. Hatta o T biçimli sütunlardaki detaylar inanılmaz. Bazılarında belirginleşen insan kol ve el kabartmaları var. Bu da bize şey düşündürüyor, bu sütunların aslında tanrıları, ataları ya da belki ruhani varlıkları temsil eden devasa, soyut insan figürleri olduğunu.
Evet, o kollar, eller çok net değil mi? İnsan formunu çağrıştırıyor direkt.
Aynen. Hatta bazılarının üzerinde kemer ve peştemal benzeri işlemeler var. Belki de özel bir statüyü veya ritüelistik bir giysiyi simgeliyor bunlar. Bu da bize kimlik ve sembolik düşüncenin sandığımızdan çok daha önce ne kadar gelişkin olduğunu gösteriyor olabilir.
Hayvan figürleri de ayrı bir alem. Neden bu kadar çok hayvan var ve neden özellikle hani belirli türler seçilmiş?
Evet, o da ilginç.
Ve ilginç bir detay daha, betimlenen memeli hayvanların neredeyse tamamı erkek.
Bu ne anlama geliyor acaba?
İşte o sembollerin tam anlamını çözmek hala mümkün değil ama bize karmaşık bir mitolojiyi, bir inanç dünyasını fısıldadıkları kesin gibi duruyor. Belki her yapının kendi özel anlamı, kendi odaklandığı hayvan sembolü vardı, kim bilir?
Ve işin bir diğer gizemli yanı da yani M8000 civarında bu anıtsal yapıların neden ve nasıl terk edildiği konusu.
Evet, orası da çok ilginç.
Rastgele bir terk ediliş değil bu anladığımız kadarıyla.
Değil, değil. Yapılar bilinçli olarak özenle toprak, taş ve kemik parçalarıyla doldurularak gömülmüş. Sanki bir dönemi kapatıp üzerine örtüp gitmişler.
İnanılmaz bir şey.
Ama işte bu bilinçli gömme işlemi sayesinde binlerce yıl boyunca toprağın altında bozulmadan kalabilmiş olması arkeoloji ve insanlık tarihi açısından paha biçilmez bir şans.
Tabii yoksa belki de hiç bulamayacaktık.
Aynen öyle.
Peki kazılarda ortaya çıkarılan hani üzerinde kesme, delme, oyma izleri olan, hatta kırmızı aşı boyası izleri taşıyan insan kafatası parçaları. Onlar da epey düşündürücü.
Evet, onlar da çok önemli buluntular. Biraz ürkütücü olsa da bu buluntular oldukça karmaşık cenaze ritüellerinin veya belki de bir tür atalara tapınma, bir kafatası kültünün varlığına işaret ediyor olabilir. O dönem insanının ölümle, atalarla, manevi dünyayla kurduğu ilişkinin ne kadar derin ve bize oldukça yabancı olabileceğini gösteriyor aslında.
Yani sembolik düşünce ve ritüeller hayatlarının merkezindeydi anlaşılan.
Kesinlikle bunu vurguluyor bu buluntular.
Ve Göbeklitepe'nin yalnız olmadığını da artık biliyoruz. Yani çevrede çok da uzak olmayan mesafelerde Karahantepe gibi benzer özellikler taşıyan başka yerlerde bulundu.
Hı hı, taş tepeler deniyor artık o bölgeye.
Evet, taş tepeler. Bu ne anlama geliyor peki? Göbeklitepe tek değil miydi?
Bu şu anlama geliyor olabilir: Göbeklitepe, buzdağının sadece görünen kısmı, muhtemelen çok daha geniş bir kültürel coğrafyanın, belki de birbiriyle bağlantılı bir inanç merkezleri ağının önemli bir parçasıydı. Bu durum o dönemdeki topluluklar arası etkileşimin ve organizasyonun düşündüğümüzden çok daha yaygın ve karmaşık olduğunu gösteriyor bize.
Yani tüm bunlar bir araya geldiğinde avcı toplayıcı topluluklar hakkındaki o klasik algımız tamamen sarsılıyor.
Kesinlikle.
Hani basit, küçük gruplar halinde yaşayan insanlar imajı yerine son derece karmaşık sosyal yapılara, kolektif eylem kapasitesine, derin inanç sistemlerine sahip olduklarını görüyoruz ve bunu ifade edecek etkileyici sanatsal becerilere de sahiplermiş.
Hatta belki de işin en çarpıcı yanı şu olabilir. Göbeklitepe gibi merkezlerde yürütülen bu yoğun dini ve ritüelistik faaliyetler, Yani bunlar insanları düzenli olarak bir araya getiren, iş bölümünü teşvik eden ve belki de, evet, belki de nihayetinde yerleşik hayata ve tarıma geçişi tetikleyen ana motivasyonlardan biriydi.
Yani önce tapınak, sonra yerleşik hayat mı? Genelde tersi düşünülür ya.
Evet, yaygın kabulün aksine. Belki de önce tapınak geldi, sonra etrafında kalıcı yerleşimler ve tarım gelişti. Önce inanç, sonra medeniyet. Bu insanlık tarihinin akışına dair temel bir soruyu gündeme getiriyor gerçekten.
Bugün UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Göbeklitepe, tabii özenle korunuyor ve adeta bir zaman kapsülü gibi. Geçmişten gelen mesajlarıyla dünyanın dört bir yanından gelen ziyaretçilerini büyülüyor. Şanlıurfa'ya yolunuz düşerse hem bu etkileyici ören yerini gezmek hem de kazılarda çıkan bazı eşsiz eserleri görebileceğiniz Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi'ni ziyaret etmek unutulmaz bir deneyim olacaktır diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Göbeklitepe bize aslında bildiğimizi sandığımız tarihin ne kadar eksik olabileceğini hatırlatıyor ve daha keşfedilmeyi bekleyen ne kadar çok sır olduğunu. Bu devasa taşları dikenlerin asıl amacı neydi? Bize bu sembollerle ne anlatmak istediler tam olarak? Bu sorular üzerine düşünmek bile başlı başına heyecan verici bir yolculuk.
Hı hı.
Acaba toprağın altında bizi daha ne gibi sürprizler bekliyor? Kim bilir?
Böylece bir gezginden yorum saatinin daha sonuna geldik. Yeni yerlerde buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.